Saadet ailesinin üyeleri, yeni evinize hoş geldiniz.
Mehmet'in o gün gelmiş senin yanına parayla, sen de adama mesaj yazmışsın sana kadını getireceğiz alacağız evinden diye. Getiremeyeceksin tabii. Sen parayı aldın, Mehmet'i ne yaptın anlat bitirelim hadi ne olur bak başka konular da var.
Haklısınız ama ben gerçekten onu bıraktıktan sonra hiçbir şey yapmadım yani ona. Hiçbir şey yapmadım. Allah yukarıda.
Bırakmamışsın, bırakmamışsın Kenancığım, bırakmamışsın. Bırakmamışsın.
Parayı aldın mı?
Sonra o Afyon tarafına girerken görüntünüz var, bırakmamışsın. Sonra orada o kamera görüntüsü seni nasıl görüyorsa Mehmet'in indiğini de görmüyor. Mehmet'in başka araca bindiğini de görmüyor. Niye anlamak istemiyorsun? Ya da anlıyorsun da yani neyin ısrarını yapıyorsun hala? Niye birbirimizi kırıyoruz ki?
Sahtekar.
Ben sana buraya geldim ilk gün söyle dedim Kenancığım dedi. Öyle değil mi?
Doğrudur Müge Hanım.
E tamam yani itiraf etmek de sana bir takım cezai indirimler de yapar. Bir şey yaşatır. İtiraf et dedim ben sana. Dakika bir gol bir. İlk geldiğin gün söylemedim mi program bittikten sonra? Tamam sen de bir durdun, bir hafif itiraf edecek gibi oldun.
Doğrudur Müge Hanım. Özel olarak görüşmüştük.
Sonra ne düşündüysen vazgeçtin. Oğlum karın inanmıyor sana. Polis inanır mı?
Yok estağfurullah. Karımla başka tür yüzünden bizim.
Hı. Hiç başka tür yüzünden değil yani. Hiç başka türlü alakası yok. Ha senden bıkmıştır, bunu bahane etmiştir, onu bilmem ben. O sizin aranızdaki ilişki ama senden bundan dolayı ayrılıyor. Çünkü sen onlara da kendini böyle anlatmışsın. Çok acıklı. Ben senin için üzülüyorum.
Ama ailem hani şu anda da hala şey olduğu için ailem de diyor. Oğlum diyor aklan gel hani kurtul diyorlar bana da.
Ama sana destek olmuyorlar. Çünkü sana güvenmiyorlar.
Ya olabilir.
Tamam niye güvenmiyorlar sana?
Hani o yani kendi problemi.
Kendi problemi olur mu?
Yani belki aile hani insanların bir içgüdüsü vardır bir kendi ailesini koruma gibi.
İnsanlar sana güvenmiyorsa oturup bir... Tamam. Tamam ama bizim de kendimizi bir ortaya koyuş şeklimiz vardır.
Belki de
Sen kendini nasıl ortaya koyduğunda onlar sana inanmıyorlar. Bir de onu düşün. Niye sana kimse inanmıyor? Hiç düşünmedin mi bunu?
yok, düşünmedim.
Bir düşün bakalım. Bak bu silah meselesi, bu Mehmet'in arkadaşı bizim köylümdü diyen hala telefon attığımızda siyah kabzalı silahı vardı diyor. Ne diyorsun bu konuda? Var mıydı silahın?
Hayır. O gün yanımda hiçbir şekilde silah yoktu.
Anladım. Şimdi muhabirimiz Hüseyin Coşkun'un yanında Mehmet Tural'ın kaybolduğu gün gittiği kahvehanenin işletmecisi Recep Emer de var. Bakalım Hüseyinler nerede? Hüseyin'cim günaydın, Recep Bey günaydın. Neredesiniz bize bir söyler misiniz, gösterir misiniz etrafı?
Günaydın abla.
Müge Hanım günaydın. Biz şu anda Kenan Yılmaz'ın köyü Değirmenköy'ün girişindeyiz.
Geniş görelim.
Kenan Yılmaz aracı aldıktan sonra da çorba içtim dedikten sonra şöyle köyün girişine doğru, caminin oraya doğru ilerleyelim. Çorba da içtik, daha sonraki durağımız da bizim köydü diyor.
Geniş görelim.
Bizim köyün de diyor girişinde durduk, içeri girmedik, eve de gitmedik diyor. Aslında o da garip bir durum çünkü onun evi de hemen bakın ana yolun kenarında, yani evine de götürebilir.
Hüseyin.
Şimdi çok anlatacak şeyim var Hüseyin. Bir saniye dur, heyecanlanıyorsun. Ben bir görebilir miyim? Ben şu arkada da bir göreyim. Kenan da izliyor zaten. Şimdi siz neredesiniz? Bir gösterir misiniz bana bir etrafı? Siz neredesiniz? Biz önce bir görelim. Dur sakin sakin bir etrafı bize bir göster.
Müge Hanım şu anda ben izlemiyorum ama bilginiz olsun.
Bakın. Tamam Müge Hanım.
Gel o zaman yanıma gel.
Bakın şimdi
Yok, teşekkür ederim.
O zaman sen bilirsin. Senin arkandan konuşurlar o zaman. Tamam.
Kenan, bence buraya gelsen sen de bize yol göster. Buraya gelmediğin takdirde bak bu görselleri göremeyeceksin ve kendini aklamak istiyorsan, bir şeyler anlatacak bir şeylerin de varsa gel buraya, burada sen de bize izah et.
Teşekkür ederim hocam. Buradan sakin sakin anlatabiliyorum.
Tamam. Hüseyin şurası neresi? Bir anlatır mısın şimdi bize? Bir etraf şöyle 360 derece bir görelim. Kim var kameraman arkadaşımız kim? Ha? Ha Kemal abi bize bir göster bir etrafı.
Müge Hanım burası Değirmenköy'ün girişi.
Ha. Tamam. Değirmenköy neresi?
Şöyle dönün, şöyle dönün. Bu bahsedilen ana yol burası. Şimdi Değirmenköy Akşehir'e bağlı bir mahalle ve Kenan Yılmaz'ın köyü.
Hayır hayır neresi bura tarafta?
Bakın Akşehir'den gelen yol sağ tarafta, kameranın açısında, Afyon'a dönen tarafta sol tarafta.
Hüseyin gitsene sen de oraya.
Şimdi köye doğru dönelim.
Hüseyincim.
Dönelim köye doğru.
Ya dur Hüseyin ya, bunlar da orada sıcak herhalde havada. Hüseyin bir kameranın önüne geçer misin?
Müge Hanım dinliyorum.
Hüseyin. Hu hu geç bir kameranın önüne sen, o yüzden oradasın. <laughs> Dur bir sakin olun. Günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? Bir sakin hayatım. Sakin. Heh. Şimdi bu otogar...
Günaydın Müge Hanım.
Heh.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi biraz nabzımızı düşürelim. Evet, çok iyiyim ben de. Şimdi bu otogar ne tarafta? Otogar.
Sağ taraf.
Recep Bey orada ya, ona sorayım. Recep Bey.
Otogar ana yola çıkıp sağ tarafa.
Sağ tarafımıza düşüyor. Tam kameranın yönünde şu anda.
Heh. Tamam o zaman bizim Kenan...
Otogar buradan ileride Müge Hanım. 10-14 kilometre.
Tamam
Buradan 14 kilometre ileride abla tabii ki.
Kenan aldı Mehmet'i. O karşı taraftan geldiler öyle mi?
Yani anlattığına göre o şekil.
Heh, oradan geldiler.
Evet, karşı taraftan gelmiş olması lazım. Çorba içtik diyor. Bu yolu izledik diyor. Bu kavşağa geliyor.
Tamam geliyor. Sonra köye nasıl dönülüyor orada? Ezilmeyin de aman. Gerçi sakin. Ha.
Yuvarlak bir göbek var.
Dönüş kavşak var abla sağ.
Hemen kavşaktayız. Bakın bu yoldan böyle çıkmış olması lazım. Önümüzden böyle çıkıp köyün girişine gelmiş olması lazım.
Tamam.
Burası da bakın köyün girişi.
Tamam. Ha ne güzelmiş bu böyle burası. Ay maşallah çok güzel bir yer. Tamam köyün girişi. Şimdi orada Kenanların evi ne tarafta Recep Bey bilir. Bilir mi bilmiyorum gerçi de. Kenanlar...
Otobüs durağı tarafı demiştik ya.
Gösterelim, gösterelim evinin tarafını.
Ama
Recep Bey siz de gelin benimle.
Ana yolun kenarında yaklaşık 200-300 metre ileride yolun sağında, yolun altında kalıyor Kenan Bey'in evi, ailesinin evi.
Aa, anladım. Anladım. Şimdi Kenan sormuştum ama bir daha sorayım. Senin bayram günü bir misafirin gelmiş. Üstelik bu misafir gece birer saat falan konuştuğun, sana dert yanan ve senin de istihbaratçı olarak ve istihbaratçı arkadaşlarınla ona yardım etmeyi vaat ettiğin kişi. Alıyorsun otogardan getiriyorsun. Niye evine götürmedi?
Evimde ailem var. Annem babam var. Eşim var. Ablam var. Çocukları var.
E tamam, bu da 62 yaşında bir beyefendi, babanla da otururlar. Senin zaten yaşıtın değil ki, sen kaç yaşındasın?
37-38 gibi.
Heh, zaten ben 38 yaşındaki birinin 67 yaşındaki biriyle arkadaşlığını da anlamam. Birisi 60 yaşında, birisi 30 yaşında. Yani hani babanla arkadaş olabilir. Herhalde babanla yaşıttır. E babanın da gelip bir bayramını kutlasaydı hani seninle konuşmak için geldiyse. Ya evet ya, asıl soru bu. Bu adam niye geldi o gün oraya?
Kendi istedi ya sizin oraya gidelim diye.
Aslında ilk sormam gereken soruyu sormamışım. Ha, niye geldi ama niye?
Ya işte dediğim gibi beni İstanbul'a götür. Yani son zaten İstanbul'a götür deyince zaten ben şok oldum.
Ay.
İstanbul'a götür. Kağıtta da aynısını yazıyor zaten. Kenan beni İstanbul'a götürecekti.
İstanbul'a şey değil. O kağıtta biz onunla anlaştık. Beni İstanbul'a götürecek diye yazıyor. Demek ki yani ya şimdi selamun aleyküm aleyküm selam Konya'da kim kime gel beni otogardan al İstanbul'a götür der. Bayram günü sen zaten İstanbul'dan Konya'ya gelmişsin.
Köyde söyledi zaten beni İstanbul'a götür diye. Köyde söyleyince.
Ama diyemez ki sana onu. O zaman dersin ki sen son dakika olmaz ki Konya'dan İstanbul'a.
Son dakika yani bir olan bir olay bu.
Bak benim iddiam şu. Senin yanına gelmesinin nedeni cebindeki parayı sana verecekti. Sen de ona o kadını teslim edecektin istihbaratçı arkadaşlarına.
Aynen, aynen Müge Hanım, aynen.
Evet. Benim iddiam bu. Senin iddian ne? Niye geldi? Niye sen bu adamı aldın otogardan? Bu benim iddiam.
Telefon etti bana. WhatsApp üzerinden telefon etti bana o gün akşam.
Tamam. Hı hı.
Bir otogara gelir misin dedi. Hani bir şey mi oldu dedim. Gel dedi. Tamam dedim.
Tamam.
Tamam dedim.
Hı hı.
Vardım.
Gel dedi, parayı alacaktı.
Otogarın önünde zaten dediğim gibi arabayı bile stop etmedim yani. İnmedim bile.
Hı.
İnmedim. Hemen arabaya bindi.
Anladım.
Ondan sonra sizin o tarafa doğru gidebilir miyiz? Bir şey mi oldu dedim hani. Yok dedi. Galiba derdini anlatacak bana ya da bir şeylerini anlatacak bana.
Ama hep anlatıyor zaten, artık gizliniz saklınız yok ki, sürekli konuşuyormuşsunuz zaten.
Ya tabii belki dedim hani şeyi çok dinliyordu. Dediğim gibi arabanın içinde de dinliyordu.
Yani hani bak bu WhatsApp'tan ve sosyal medyadan hani sizin araşmalarınız var ya. Ben de artık Türkçem nizami.
Hı hı.
Hani birbirinizi arıyorsunuz ya. Sen oradan o telefon konuşmalarının çıkmayacağını düşünüyorsun ama sizin birbirinizle ilgili internet paylaşımlarınızın dakikası, süresi, ne kadar etkileştiğiniz hepsi biliyor.
Tabii çıkabilir. Evet çıkabilir yani o konuda bir şey demiyorum.
Hani sen...
Bak söylüyorum yani birbirimizle konuştuk.
Aha, tabii.
Hani konuşmadık Müge Hanım.
Hem de çok konuşuyorsunuz.
Müge Hanım konuşmadık demiyorum.
Hem de çok konuşuyorsunuz ama.
Ama öyle bir konuşuyordu ki anlatıyordu bana derdini. Diyordu ki işte bu kadın bana böyle küfür ediyor.
Tamam, tamam.
Ya ben şu anda diyor şeyden dinliyorum diyor. Kulaklıktan diyor başka bir yerden diyor şeyini dinliyorum diyor. Yayınını dinliyorum diyor. Akşehirlileri işte Akşehirlileri şöyle dolandırdım diye şey yapmış, konuşma yapmış.
Tam geç geç şimdi başka şeyleri karıştırma.
Bunları
Hayır, hayır, hayır. Şimdi demagoji yapma. Şimdi sen bu adamla sürekli konuşuyorsun. Ben diyorum ki o gün sana para vermeye geldi. Benim iddiam bu. Adamın da Müge olduğu kadar eminim. Geldi, kadını bulamayınca tartıştınız ve ne olduysa oldu.
yok tartışmadık.
Senin iddian ne? Gittin, adam sana gel beni al dedi. Bayram günü niye adamı evine götürüp de bir bardak kahve içirmedin?
Yani evime götürmek istemedim.
Tamam. İç sesim. <coughs> Evet. Niye o zaman?
Parayı aldın mı almadın mı onu söyle.
Almadım diyor.
Aldın. Parayı aldın. İnkar etme.
Elinde kanıtın var mı?
Sen gibi şeytanı nerede göreyim?
Elinde kanıt var mı?
Parayla senin köyüne gelip senin köyünden çıkamadıysa kim aldı?
Ha sen aldın.
Ne oldu yani? Keçiler mi yedi? Ne parayı ne oldu?
Parayı isteyen sensin. Alıvaran da o. Parayı alan onu öldüren de sensin.
Tövbe haşa.
İnkar etme. Anladığında Allah değil. Sen gibi bir kul. Doğru söyle de kurtul. Cenab-ı Allah nasıl sual verecek? İnsana benzemez. İnsanın değil yaşama.
Tamam aldım.
Müslümanların hakkını yeme.
Aldım. Da.
Türkiye'nin yüz karası. Türkiye'nin yüz karası. Var mı sen gibi Türkiye'de üç kağıtçı? Söyle.
Ay ben Melahat teyze konuşunca gerçekten çok içim kötü oluyor.
Neredesin? Benim ciğerimi yaktın. Ciğerinden yan. Cennet yüzü görme. Cenab-ı Allah'ın zamanıyla alsın amanetini. Zamanı melekleri versin sana. Cevabı onlara ver inşallah. Beni dünyamı da yıktın. Ciğerimi de yaktın. Allah'ım ya Rabbi. Şuradan çıkmadan bana onun bir mucizesini göster. Allah'ım.
Amin.
Ne deyin daha ne deyin?
Türkiye'nin yüz karası. Moda oldun moda. Türkiye moda oldun. Senin kimseye selam verecek yüzün yok. Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri yemeye hakkın yok. Kulun diye yaşama.
Dur Melahat teyze, sen vallahi konuştukça benim şeyim de gidiyor.
Yanıyor benim ciğerim. Kör çocukların hakkını verdi çocuk. Yesin böyle
Bir de daha evvel de söylemiştim.
elinden diye.
Şimdi Mehmet Bey'in bir tane de engelli çocuğu var. Zaten hanımefendi bakıyor. Ama şimdi o başında yok. Onun derdi o kadar büyük ki oğlunu kaybetti, canım ciğerim diyor. Bir tane evde torun kaldı engelli. Kadın 90 yaşında. Onun bakıma ihtiyacı var. Mehmet Bey'e de ihtiyacı var. Bir ton iş yani.